İnşallah sizler de iyisiniz. Allah razı olsun.
Nasıl, nasıl? Merhaba. Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Efendim buradayız. Teşekkür ederim.
Merhaba, çok teşekkür ederim.
Başkanım, kapanmayla birlikte inşallah biraz uzun kalırsınız burada.
<laughs>
Herkes İstanbul'da kaçıyor şimdi böyle bir.
İşte biz de geri döneceğiz mecburen. Biraz kurumsal şeyler kalıyor burada. Yoğunluğu oluyor tabii İstanbul'da.
Bir tane daha alacağım. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Evet, olsun Başkanım, evet,
Eyvallah, sağ olun. Evet, merhaba arkadaşlar.
Toplumun tarihi güvendiği yiğidin inancında, o yiğidin güvendiği kadrolardadır. Sayın Başkanımız il başkanı seçildikten sonra umutlarımız daha da yeşermiş, katlanarak artmıştır. İstanbul demek Türkiye demektir. İstanbul'da başarıyı yakalamak, Türkiye'de gelecekteki başarıyı katlamak anlamına da gelmektedir. Bu başarıda İstanbul'da yaşayan Ordulu ve İstanbullu, Ordulu ve Karadenizli hemşerilerimizin de çok büyük etkisi olacağı inancı içerisindeyim. Onlarla istişare kapılarını açmak, onlarla sık sık bir araya gelmek inşallah bize İstanbul'daki hedeflediğimiz başarıyı yakalamakta da büyük katkı sağlayacaktır. Sayın Başkanımızın il başkanı seçilmesinden duyduğumuz e, onuru sizlerin huzurunda ben başkanımıza iletmek istiyorum. İnşallah onun öncülüğünde ülkemiz ve milletimiz için hedeflediğimiz iki bin yirmi üç hedefimize yirmi dört saat esaslı bir çalışma mesaisi vererek kendisine destek olmaya, bir hemşerisi olarak destek olmaya çalışacağız. Tekrar memleketinize hoş geldiniz Sayın Başkanım. Tüm hemşerilerimiz adına yapmış olduğunuz ziyaretten dolayı duyduğumuz onuru, teşekkür ve şükranlarımızı iletmek isterim. Hoş geldiniz.
Eyvallah. Evet. Bazen beş ayda bir, bazen senede bir, işte yaklaşık otuz yıldır gelip gidiyoruz. Ee, ama hep işte duygumuz, hissimiz e, her zaman burada. Mevlana'nın dediği gibi pergelin iki ayağı maddi olarak İstanbul'da olsa da kalbimizin bir tarafı hep doğup büyüdüğümüz, kimliğimizin, kişiliğimizin bir anlamda şekillendiği Fatsa'mızda tekrar e, bu vesileyle de gelmiş olmak bana da ayrı bir mutluluk verdi. Sayın Başkanımıza ve değerli meclis üyemize, belediye başkan yardımcılarımıza, arkadaşlarımıza, hepinize de teşekkür ediyorum bu sıcak e, tavrınız için, bu e, gösterdiğiniz nezaket için hakikaten de teşekkür ediyorum. E, hakikaten kıymetli dostlar, kıymetli arkadaşlar, önemli bir süreçten geçiyoruz.
E, iki bin yirmi üç yılı çok önemli bir dönüm noktası. Dolayısıyla iki bin yirmi dörtte yapacağımız yerel seçimlerde önemli bir dönüm noktası. Ama tarihsel bağlamda iki bin yirmi üç hem zaman olarak daha önce geldiği için hem de daha büyük anlamlar ifade ettiği için İnşallah AK Partimiz olarak tüm Türkiye'de, İstanbul olarak tabii ki biz de İstanbul Teşkilatları olarak en büyük destekle Cumhurbaşkanımızı Ankara'ya göndereceğiz. Bunu sürekli söylüyoruz. Böyle bir seçimi kazanır mıyız diye zihnimizde zerre bir şüphe yok. Sadece ve sadece İstanbul olarak bir çıta koyduk kendimize. Dedik ki biz altmış artı bir ile Cumhurbaşkanımızı Ankara'ya göndereceğiz. O coşkuyla göndereceğiz. Niye? Çünkü kongrede malumunuz Ankara'ya büyük kongreye gelenleriniz olmuştur. Genel Başkan, Genel Merkezimizin kongresine, Cumhurbaşkanımızın genel başkanımız olarak tekrar seçildiği kongreye bir cümle söyledi. Çok önemliydi o cümlesi. Dedi ki kongrede bir manifesto okuyacağım dedi biliyorsunuz. Manifestoyu anlatan cümlelerden bir tanesi de şuydu. Biz adaleti, hakkı, hakkaniyeti esas alan medeniyet nöbetini teslim almaya geliyoruz dedi. Şimdi dünya beşten büyüktür, Birleşmiş Milletler'de haykırmak, haykırdıktan, One Minute dedikten sonra bu cümleyle iki bin yirmi üçte onu Ordu'dan da Allah'ın izniyle yetmişe yakın bir yüzde oyla Ankara'ya göndermek bize yakışır. Bunu Ordu olarak hep beraber göstereceğiz. Buna inanıyorum. Yani şimdi niye durup dururken Amerika'nın başkanı yok Ermeni sözde soykırımı oldu olmadı diye bir açıklamada bulunuyor? Sadece son bir seneye bakarsanız kıymetli arkadaşlar bunun niye olduğunu anlarsınız. Karabağ'da yaşananlara bakın. Suriye'de yaşananlara bakın. Irak'ta en son yaptığımız operasyonlara bakın. Libya'da yaşananlara bakın. Doğu Akdeniz'de ya da Akdeniz'de işte petrol ya da doğalgaz araması vesilesi yaşananlara bakın. Bu nedir? Bu büyük Türkiye'nin ayak sesi değil, artık davul sesidir. Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımız Büyük Türkiye'yi iki bin yirmi üçteki seçimlerde, yani dünyanın ilk on ülkesi içerisinde değil, ilk üç ülkesi içerisinde yer alacak, hem ekonomisiyle, hem sanayisiyle, hem savunmasıyla, efendim hem eğitimiyle, hem sağlığıyla da bunu gerçekleştirecek. Ordu bugüne kadar Cumhurbaşkanı Türkiye'yi Recep Tayyip Erdoğan değil de C H P yönetseydi ne olurdu? Hayal et yani. Gözü uyanamıyorsun yani. Yani son on yılda bak hastane yerine çadırda yatardık. Yani şu yapılıp da karşı çıktığı ne var onları silsek bir şey kalmıyor memlekette. Hastane yapıyorsun olmaz diyor. Her yalan erimeye mahkumdur. Her gün yalan üretiliyor. İşte şimdi bir halk ekmek yalanı iki gündür üretiliyor. Efendim ondan önce başka bir yalan. Sıkıştıkça, patladıkça köşeye sıkışmış kedi gibi böyle tırmanarak yalan bombardımanı yapmaya çalışıyorlar. Ama Allah'ın izniyle bu yalanların hepsi hakikatin güneşi karşısında ne yapacak?
Eriyecek. E, çünkü gerçeğin karşısında hiçbir duvar, hiçbir yalan efendim devam edemez. Bir araştırma okudum. Yalan e, dijital dünyada doğruya göre yedi kat hızla yayılıyormuş. Bunu da bilmişler ki biliyorsunuz dersler veriyorlar. Yani siyaset bilimi. Bizim de siyaset akademimiz var değil mi? Siyaset akademisine katılan arkadaşlar vardır içinizde. Siyaset akademisinde siz hiç nasıl yalan konuşulur diye size anlatıldı mı AK Parti'de? Ya böyle bir parti şu eğitim yapıyor, millete nasıl yalan konuşacağını anlatıyor. Yani böyle bir şey olur mu Allah aşkına? Yani e, tam tersine değer üzerinden durman lazım, etik üzerinde durman lazım. Onun için memleketimize bugüne kadar verdiğimiz e, hizmeti, efendim gerçekleştirdiğimiz devrimi en güzel bir şekilde gerçekleştireceğiz. Bizim şu an iki bin yirmi üçe biz İstanbul'da iki sene varmış gibi çalışmıyoruz. Bizim gençlik kolları sayıyor her gün. İşte en son yedi yüz yetmiş yedi gün var diyordu. yedi yüz yetmiş yedi gün var ama biz yetmiş gün var gibi çalışıyoruz ve çalışacağız. Yani yetmiş gün sonra seçim varmış gibi o hızla, o aşkla, o coşkuyla, o heyecanla çalışacağız. Yine Cumhurbaşkanımızı efendim Ankara'ya İstanbul'dan altmış artı birle göndereceğiz diyoruz. Ordulu hemşehrilerimizin hem İstanbul'da da işte yaklaşık bir şeye göre beş yüz altmış altı bin, bir sayı şeyde beş yüz seksen bin, işte sürekli gidiyor geliyor. beş yüz altmış binin üzerinde Ordulu kardeşimiz var. Ee, bunlar tabii bir de İstanbul'a gelip doğup hiç Ordulu diye bilmediğimiz şeyler de var. Tüm iller için bu geçerli. Ee, İstanbul'da da en güçlü desteği hemşerilerimizden bekliyoruz. Efendim en güçlü desteği Ordu'da da yine bugüne kadar olduğu gibi bekliyoruz. Sadece şu yaşanan hadise, bakın bir A B D'nin başkanı e, Ermeni soykırımına ilgili bir şey söylüyor. Bu yok hükmündedir. Yani bunun bir karşılığı yok. Bu bir mühimmat da değildi. Islak bir baruttu. O da fıs etti zaten, bitti. Hiçbir şey değil. Ama burada şöyle bir tablo var bakın. Türkiye'deki siyasi partiler, işte Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti dahil olmak üzere şeye ses çıkarıyorlar. Amerikan başkanına diyorlar ki efendim sen nasıl bunu dersin? E ya sizin ittifak ortağınız ondan daha şeyini söylüyor H D P. Ona ses demiyor. E C H P'nin İstanbul İl Başkanı Biden'in söylediğinin aynısını söylüyor. Geçen ben ona dedim ya Kemal Kılıçdaroğlu Sayın Genel Başkan. Yani Biden'e söz söylüyorsunuz tamam da kendi il başkanınıza da bir söz söyleyin. Aynısını söylüyor. Kamu vicdanı sızlıyor dedim. Samimi olduğunuzu düşünüyoruz Biden'e konuşurken. Ama il başkanınıza konuşmadığınızda samimiyetinizden şüphe doğuyor. Samimiyetinizi tam bir şekilde gösterin diye ifade ediyorum. Yani siyaset oy avcılığı için yapılmaz. Siyaset halka hizmet için yapılır.
Doğru bir şekilde yapalım, duruş sergileyerek yapalım. Hakkınızı efendim helal edin. Biz başladık gidiyoruz. Şimdi bizim cuma namazında biliyorsunuz camiye gidersiniz. Ne yapsın İmam Efendi? Vaaza başladığı zaman bizde de hocalık var ya, yani oradan alışkanlık var yani. Cami boş. Tam ezan okunuyor, cami doluyor. Adam konuşası geliyor yani. Diyor ki sayın cemaat merak etmeyin bitireceğim diyor. Ama bu bitireceğim en az üç kere der, bir on dakika daha çekiyor yani bitireceğim. Biz de ona dönmeyelim biraz Serdar hocalık olduğu için çok uzatmayalım. Bu bir nezaket ziyaretiydi. Ee, sizler adına hem e, kıymetli belediye başkanımız hem kıymetli ilçe başkanımız geldiler, ziyaret ettiler. Ondan da çok memnun oldum. Buradan da tekrar ifade edeyim. Onun için hem o gün kendilerine de teşekkür ettim. Hepinize de teşekkür ediyorum. E, bizim için de bu onur verici bir şey, gurur verici bir şey. Hemşehrilerimizin, e, belediye başkanımızın, ilçe başkanımızın da gelip ziyaret etmesi. E, onun için de tekrar burada hem kendilerine hem sizleri temsilen geldiler. Sizlere de teşekkür ediyorum. Nezaket ziyaretini bir konferansa çevirmeyelim. Ama aklıma bu iki konu geldi, sizlerle paylaşmak istedim. E, diyorlar başkan, orduyu tekrar kazanacak mısın? Şeyi, İstanbul'u. Ben de diyorum arkamızda ordu var. Dolayısıyla kim gidiyor? İstanbul arkamızda ordu var diyorum. Ordunun karşısında durabilecek biri varsa gelsin. Ee, inşallah e, partimizin iki bin yirmi dörtte de bayrağını tekrar Büyükşehir Belediyesi'ne dikeceğiz. Bir de şunu söylüyorum kıymetli arkadaşlar, şunu bilin, bu gerçek. İstanbul'u biz kaybetmedik. İstanbul'un sosyolojisi bizimle. İstanbul Büyükşehir'inde de biz birinci partiyiz. Şu an İstanbul on altı milyon nüfusun on bir milyonunu yine biz yönetiyoruz. Sadece bir Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğunu kaybettik. Ee, o koltuğu da iki bin yirmi dörtte layıkı veçile yine AK Parti'mizin belediye başkanını oraya oturtacağız.
Emanet verdik başkanım.
Bundan, bundan derdiniz olmasın. Eyvallah.
Ema- emanet verdik.
Kesinlikle bu böyle olacak. Emanet, time out diyelim verdik. Hizmet de yok zaten. Hani geçen televizyondan sordum. Şimdi sıkıştıkları için büfe oyunuyla bunu e, manipüle etmeye çalışıyorlar. Ya bırak şu Fatsa Belediyesi'nin, bak şimdi burada başkanımıza desek ki bize bir şey sunum yapar mısın? Faaliyet. Ee, işte geçen ay okunmuştur değil mi faaliyet bülteni, şey, raporunuz? İşte İstanbul'da geçen ay pandemi dolayısıyla Büyükşehir Meclisi iptal olduğu için olmadı. Bu ay olacak. Muhtemelen bu ay da belki iptal olacak. Ya e, yüz otuz dokuz milyar bütçe harcamış Büyükşehir Belediyesi. Temmuz iki bin on dokuzda e, Nisan iki bin yirmi bir arasında. yüz otuz dokuz milyar. Koskoca bilmem kaç tane bakanlıktan büyük İ B B.
Devletten mi?
Dedim ki ben ilçeleri ziyaret ediyorum İstanbul'da. AK Parti belediyeleri de geziyorum. Dört tane AK Parti belediyesini gezdim. Hatta listeleri de elimdeydi o gün. Bu dört belediyenin bütçesi dört milyar. İlçe belediyeleri. İşte Beyoğlu'nu gezmiştim, Üsküdar'ı gezmiştim, Ümraniye'yi gezmiştim. Bir de e, herhalde Sancaktepe'yi de unuttum. Dört tane belediye listeleri var bende. Zeytinburnu pardon.
Dedim bu dört tane belediye dört milyarla yüz seksen yedi eser yapmış. Sizin yüz otuz dokuz milyarla altı bin beş yüz tane eser yapmanız lazım. Ama dedim bu çeşmeye musluk takma eseri değil ha. Eser yani. on milyon, on iki milyon, yedi milyon, sekiz milyon T L tutarında. Ne var ortada? Ortada bir şey yok.